Gezi timi olarak e, sezonun ilk feribotuyla, Barel Travel'ın hızlı feribotuyla Samos Adası'na gidiyoruz. bir Nisan günü bugün sezon açılıyor. E, orada daha sonra gezi timi olarak düzenleyeceğimiz doğa yürüyüşleri turlarının e, yerel lisanslı rehberleriyle buluşup güzergahlarımızı önce bir bizzat ben keşfedeceğim. Ondan sonra da e, sizlerin beğenisine sunacağım. Bu yaz Barel Travel'ın hızlı feribotuyla Samos, Patmos ve İkarya adalarında gitmediğimiz, ayağımızın basmadığı yer kalmayacak. Yürüyerek bütün bu üç adayı, belki de başka sürprizler de olabilir, keşfedeceğiz. Gezi timinde buluşmak üzere. Evet, şu anda size ufak bir fikir vermek amacıyla e, yürüyüş gruplarıyla geçeceğimiz güzergahın Manolates yakınlarındaki bir bölümünü ekranlarınıza getiriyorum. Evet, bu arada rehber, müstakbel rehberlerimizden Yorga ile birlikte bir mini keşif yapıyoruz. Ee, aşağıda bu Bülbüller Vadisi'nin meşhur, dünyaca ünlü üzüm bağlarından e, bir kesit görmekteyiz. Güzergahımızın bir bölümü işte bu şekilde taşlı bir patikadan oluşuyor ve hemen yanından akan bu su insanı gerçekten dinlendiriyor, huzur veriyor. Evet, biraz daha ilerleyince de Samos'un meşhur misket üzümlerinden yapılan o dömisek ve tatlı şaraplarının e, yapıldığı, misket üzümlerinin ekildiği teras halindeki bağları görüyoruz. Köyünün e, merkezindeki bir restoranın e, avlusunda, terasında bulunan e, tarihi çeşmedeyiz. Çeşmenin başındayız. E, dağlardan gelen e, buz gibi nefis suyundan içeceğiz. İnşallah gruplarımızla geldiğimizde de e, sizler de içeceksiniz. Tabii bütün gezdiğimiz yerleri, e, yerlerin videosunu göstermiyorum. Çok uzun olurdu. Ama mesela şu anda Karlovasi'de Aya Triada Kilisesi'ne doğru e, çıkıyoruz. Bu arada ben size bu yolu göstermek istiyorum. Yürüyüş yolumuzun Aya Triada e, köyüne vardığı noktaya yakın bölümünde bu şekilde taş döşeli e, güzergahtan geliniyor. Ve işin ilginç tarafı, bu taş döşeli yollara günümüzün Yunancasında döşeme deniyor.
Evet, ortak çok şeyimiz var. Birlikte keşfedecek. Evet, video çekmeye devam ediyoruz. Kısa bir video sekans. Karlovasi dolaylarındaki yürüyüş turumuzun bir bölümünde işte doğa ile böylesine iç içe yürüyoruz. Akan suyun sesini duyuyorsunuz. Nasıl ki her gezilen yerde e, fotoğraf çekilecek, özellikle fotoğraf çekilecek bir yer muhakkak vardır. Karlovasi'de yapacağımız doğa turunda da, doğa gezisinde de muhakkak hatıra fotoğrafı çektireceğimiz yer işte bu ağacın kavuğu. Bu yaz burayı sizlere de keşfettirmek istiyorum ve e, sizin de burada en azından bir fotoğrafınız olmasını, e, belki çok daha güzel videolar çekmenizi arzu ediyorum. Sizi muhakkak buraya getirmek istiyorum. İşte bu yürüyüşler, doğayla böylesine iç içe olan bu yürüyüşleri Ağustos ayı dahil yapmak mümkün. O nedenle bütün sezon boyunca, iki bin on altı yaz sezonu boyunca Samos'ta bu turlarımızı düzenli olarak yapacağız. Kültür artı doğa.
Από το πόλη σε κλέφτη, το ρίξα στον αργιλέ. Από το πόλη σε κλέφτη, το ρίξα στον αργιλέ. Πίσα από τα πουλιά, με τα κοριά να πονά. Μοιράτιες δυο τις φωτές και τις γυναίκες.
Evet, şu anda üçüncü bir e, doğa yürüyüşü güzergahının keşfi, tespiti için yine yollara düştük.
Και
Önümde gördüğünüz, yani ekranlarınızda gördüğünüz iki kişiden biri Türk.
και με κομμάτια από την καρδιά σου.
Burada yerleşik, doğa rehberliği yapan Ersin arkadaşımız.
Όχι,
Diğeri de bizim e, Yorgo. Gruplarımızla buraya geldiğimiz zaman doğa yürüyüşleri için onlar rehberlik yapacaklar.
Ve buradaki bütün güzel, ayrıca her ikisi de e, sertifikalı eğitmen. Biraz sonra onu e, Ersin'le yapacağımız röportajda onu daha iyi tanıyacağız. Şu anda üzerinde yürüdüğümüz yol da daha öncekiler gibi e, adada araç trafiğinin gelmesinden önce insanların kullandığı normal o zamanın köyler arası ulaşım yolları. Şuradan yalnız biraz manzaraya bakmanızı rica ediyorum. O da böyle bir şey. Kim burada yürümek istemez? Video. <laughs> Evet, e, Samos Adası'nda bundan sonra düzenleyeceğimiz e, doğa yürüyüşü ve e, tırmanma, kaya tırmanışı vesaire turlarımızda rehberliğimizi yapacak olan lisanslı eğitmen yerel rehberlerle birlikteyiz.
Turkish English. Şimdi
Yorgo'yu solda dünkü turlarımızdan tanıyorsunuz. Fakat e, ekranlarınızın sağında Ersin var. Kendisi e, çok kıymetli bir rehber bizim için. E, evet Ersin, seni lütfen tanıyalım.
e, otuz dokuz yaşındayım. Burada Samos Adası'nda yaşıyorum eşimle beraber. Gördüğünüz üzere ada gerçekten çok güzel. Ee, birçok güzel koyu var. Ee, tırmanmak için alanlar var. Güzel dağ yürüyüş yolları var. Sessiz, sakin, beslenmesi, havası her şeyle mükemmel bir ada diyebilirim.
Bize evet e, lütfen eğitmenlik e, derece
Ee, buyurun. Ben Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun sertifikalı kaya tırmanış ve dağcılık eğitmeniyim. Burada aynı zamanda kendi hobimi yapıyorum. İnsanları eğitiyorum. Aynı zamanda Yorgo ile beraber çalışıp insanlara e, buranın güzelliklerini göstermeye çalışıyoruz.
ve inşallah bu sene birlikte çalışacağız.
Evet, herkesi buraya bekliyoruz, arkadaşlarımızı. Onlara adayı göstermeye hazırız.
Geleceğiz. Evet, muhakkak geleceğiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Sintetali Turkiko, nina nai yavrum, nina nai nai. Hoppa nina nina nai nina nai nai, nina nai yavrum, nina nai nai. Hoppa nina nina nai nina nai nai, nina nai yavrum, nina nai nai.